Merhaba sevgili gençler, ben fizik öğretmeni Celal Akar. Jet Fizik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 10. sınıflarda konu anlatımı ve soru çözüm serisine başlıyoruz. İlk dersimiz sabit hızlı hareket. Hazırsanız fizik dersimiz başlıyor. Doğrusal yolda hareket eden bir araç eşit zaman aralıklarında eşit yer değiştirmelere sahip ise aracın hareketine sabit hızlı hareket, sahip olduğu hıza ise sabit hız denir. Yatay doğrultuda sabit hız hareket eden cismin hızının büyüklüğü ve yönü değişmez. Cismin hızı sabitse gençler hep aynı yönde ve aynı hız büyüklüğüyle gitmeli diyoruz. Cismin hızı sabit olduğuna göre bu durumda aracın hız büyüklüğünde değişim olmaz ve hız büyüklüğünde değişim yoksa da aracın ivmesi yoktur denir. Geçen yıldan hatırlarsanız gençler, ivme birim zamandaki hız değişimiydi. İvmenin olabilmesi için aracın hızı değişmeliydi. Hızı ya artmalı ya azalmalı ya da aracın hızı yön değiştirmeliydi. Dolayısıyla sabit hız harekette bunlar olmadığı için aracın ivmesi sıfırdır diyoruz. Doğrusal hareket gençler iki yönde gerçekleşebilir. Buna göre bir yöndeki hareket artı yönde hareket kabul edildiğinde zıt yöndeki hareket ise gençler eksi alınarak hareketin ters yönde olduğu belirtilir. Örneğin doğu yönündeki hareket artı kabul edilmişse batı yönlü hareketlerin hız ve konum değerleri eksi gösterilerek ters yöne olduğu belirtilir. Veya güney yönü artı kabul edilmişse o zaman kuzey yönü eksi alınır. Bunu unutmayalım. İlk olarak pozitif kabul edilen yönde sabit hız hareketten bahsedelim gençler. Gördüğünüz gibi bir aracımız sıfır konumundadır ve zaman da şu an henüz başlamadı. Aradan 5 saniye zaman geçtiğinde konum 100 metre olmuş. Ardından bir 5 saniye daha geçtiğinde konum 200 metre olmuş. Dikkat ederseniz her 5 saniyede aracın aldığı yol 100 metre. Yani eşit zaman aralıklarında eşit miktar yer değiştirmiş. Araç eşit zaman aralıklarında eşit miktar yer değiştiriyorsa gördüğünüz gibi yönü ve hız büyüklüğü değişmiyor. Buna sabit hızlı hareket denir. Ve gençler genellikle okumuz sağa doğru ise biz bunu artı x yönü yani pozitif yönde kabul edebiliriz. Eşit zaman aralıklarında eşit yollar alan otomobilin konum ve zaman bilgileri tabloda verilmiş. Az önce söylemiştik. Zaman 0, konum 0. 5 saniye sonra konum 100, 10 saniye sonra 200, 15'te 300, 20'de 400. Her 5 saniyede gençler yer değiştirmenin 100 metre olduğuna dikkat ediniz. Şimdi bu otomobile ait konum zaman grafiğini çizelim. Konum ve zaman değerlerini tabloya göre dolduralım. Zaman 0 iken konum 0, zaman 5 olduğunda konumun 100 olduğunu, Zaman 10 olduğunda konumun 200, 15'te 300'e geldiğini görüyoruz. Bu çizgileri birleştirirsek gençler, gördüğünüz gibi konum zaman grafiğimiz belirli bir eğime sahip doğrusal bir grafik olmaktadır. Demek ki araç sabit hıza hareket ediyorsa gençler, yani eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yer değiştiriyorsa konum zaman grafiğimiz bu şekilde sabit eğimli doğrusal bir grafik olur. Şimdi de negatif kabul edilen yönde sabit hızlı hareketten bahsedelim. Eğer gençler biz sağa doğru hareketi pozitif yönde kabul etmişsek o zaman sola doğru hareketi negatif yönde kabul ederiz. Burada aracımız başlangıç konumu ve zaman verilmiş. Gördüğünüz gibi yine gençler her 5 saniyede bu sefer eksi yönde 100 metre yer değiştirmekte. Dolayısıyla demek ki eşit zaman aralıklarında eşit miktar yer değiştirmiş, sabit hızla hareket yapmaktadır. Yer değiştirme negatif yönde olduğuna göre o zaman negatif yönde sabit hızla harekettir diyoruz. Otomobile ait konum zaman değerleri de gençler tabloda bu şekilde gösterilmiş. Buna ait konum zaman grafiğini çizelim. Tablodaki bilgileri grafiğe yerleştirelim. Araç başlangıçta 0 konumunda 5 saniye sonra eksi 100 metre, 10 saniye sonra eksi 200 metre ve 15. saniyede ise eksi 300 metre konumunda. Çizgileri birleştirdiğimizde gördüğünüz gibi gençler bu sefer aşağı yönde sabit eğimli yine doğrusal bir grafiğimiz oluşmaktadır. Dikkat ederseniz pozitif yönde sabit hızlı harekette yukarı doğru doğrusal bir grafiğimiz, negatif yönde olduğunda ise gençler aşağıya doğru bir doğrusal grafiğimiz oluşmakta. Pozitif yönde sabit hızlı hareket yapan hareketler için konum zaman grafiği gençler aşağıdaki gibi olmaktadır. Gördüğünüz gibi grafiğimiz yukarı yönlü ve sabit bir eğime sahip doğrusal bir grafik. Dikkat ederseniz gençler aradan t süre geçtiğinde x kadar yer değiştirmiş. Bir t süre daha geçtiğinde 1x daha yer değiştirmiş. Yani eşit zaman aralıklarında eşit miktarda yer değiştirmiş. Yani sabit hızla hareket yapmakta. Bu arada gençler bu açı alfa ise şu açı da alfadır, bu açı da alfadır. Yani eğimde bir değişiklik yok. Eğim açısı hep aynıdır. Peki acaba bize bu eğim neyi veriyor? Gençler konum zaman grafiğinin eğimi bize cismin hızını verir. Eğim sabit olduğuna göre tabii ki hız da sabittir. Peki eğimi nasıl hesaplıyoruz gençler? Bir doğrunun eğimi yani tanjant alfa demektir gençler. İlk olarak bir dik üçgen oluşturulur. Mesela şu şekil bir dik üçgen oluşturduk. Eğim tanjant alfaydı. Tanjant da karşı bölü komşu demekti gençler. Karşıda gördüğünüz gibi delta x ile gösterilen yer değiştirme vardır gençler. Komşuda ise delta t ile gösterilen zamandaki değişim var. Ve bu eğimde bize gençler aracın hızını, hızı da v sembolüyle gösteriyorduk. Geçen yıldan da hatırlayalım. Hızın formülü yer değiştirme bölü zamandı. Burada eğimin yer değiştirme bölü zamandan hızı verdiğini görüyoruz. Gençler siz isterseniz bu dik üçgeni farklı yerde de oluşturabilirsiniz. Yani şurada da oluşturduğumuzda sonuç değişmeyecektir. Bu sefer burası 2 delta x, burası 2 delta t olacaktır. Yine sonuç aynı olacaktır.
Eğim aynı olduğuna göre tabii ki sonucun aynı olması beklenir. Negatif yönde sabit hızla hareket yapan hareketler için konum zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Gördüğünüz gibi gençler sabit bir eğimli ve aşağıya doğru bir doğrusal grafiğimiz oluşmaktaydı. 1t sürede eksi x kadar yer değiştirmiş. Aradan 1t zaman daha geçtiğinde yine eksi x kadar yer değiştirmiş. Yani eşit zaman aralıklarında eşit miktar yer değiştirmiş. Çünkü hızımız sabitti. Yine burada da gençler eğime bakılarak hızı hesaplayabiliriz. Burada şuna dikkat edeceğiz. Burada eğim gençler aşağı yönlü olduğuna göre eğim negatiftir. O zaman hız da negatif çıkacaktır. Hızın pozitif ya da negatif olması sadece aracın yönü hakkında bize bilgi verir. Bunu da unutmayalım. Düzgün doğrusal harekette, yani sabit hız hareket demek bu gençler. Bazen karşınıza bu şekilde de ifade edilebilir. Hız sabit olduğu için, sabit hız harekette hız sabit olduğu için grafiğin eğimi de dikkat ederseniz konum zaman grafiğin eğimi de nedir? Sabittir. Çünkü eğim bize madem hızı veriyordu, hız sabit ise eğim de sabit olmalı. Peki buna göre hız zaman grafiği nasıl çizilir? Gençler bir hızımız olacak ve o hızımız hep aynı kalacak, yani sabit kalacak. O zaman hız zaman grafiği gençler hızına V dersek, hatta artı V diyelim çünkü yukarı yönlü bir eğim olduğunda hızın artı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla artı V hızına sahip ve hep aynı hızda devam etmekte, sabit hızla hareket yapmakta. Negatif yönde olduğunda ise gençler konum zaman grafiğimizi bu şekilde çiziyorduk. Peki bunun hız zaman grafiğini de çizelim. Bu sefer de gençler eğim eksi olduğu için hızımız eksi olacak ve eğim sabit olduğu için de tabii ki hızımız sabit olacak. Aracın hızına da eksi V yazabiliriz. Şimdi konum zaman grafiği ile ilgili bazı bilgiler verelim gençler. Konum zaman grafiğinde burada sayı vermeden grafik ile ilgili yorum yapalım. Gördüğünüz gibi gençler bir konum zaman grafiği bize verilmiş. Kırmızı bölgede ve yeşil bölgede eğimin sabit olduğu gösterilmiş. Ancak eğim açılarına baktığımızda farklı eğim açılarına sahip olduğunu görüyoruz değil mi? Mesela buna alfa diyelim, buna beta diyelim. Hangi açı daha büyük veya hangisi daha dik gençler? Tabii ki alfanın daha büyük olduğunu görüyoruz. Çünkü daha dik kırmızı. O zaman bu bölgeye 1, bu bölgeye 2 dersek gençler, birinci bölgenin eğimi ikinci bölgenin eğiminden daha büyük olduğu için birinci bölgedeki hız ikinci bölgedeki hızdan daha büyüktür diyebiliriz. Peki yönü için ne söyleyebiliriz gençler? Dikkat ederseniz her ikisi de yukarı yönlü, yani her ikisi de pozitif yönde bir eğime sahip. O zaman pozitif yönde hareket ettiğini söyleriz. Peki bunun hız zaman grafiğini nasıl çizeriz? İlk olarak V1 gençler herhangi bir değer olsun, pozitif değer olsun ve eğim sabit olduğu için hızın da sabit olduğunu gösteriyoruz. İkinci bölgede de yine eğim sabit, yine hız sabit, eğim pozitif, yine hız pozitif ve sadece daha küçük bir değer alacaktır. Daha küçük bir değeri de bu şekilde gösterelim. Hızımıza da V2 yazalım. O zaman bu konum zaman grafiğinin hız zaman grafiği bu şekilde olacaktır. Şimdi bu konum zaman grafiğine bakalım gençler. Dikkat ederseniz bu sefer Eğimler yine sabit ancak negatif yönde, yani aşağı yönde. Açılara baktığımızda buna alfa, buna beta desek hangi açının daha büyük olduğunu görüyoruz. Bu sefer beta açısının daha büyük olduğunu görüyoruz. O zaman eğimi daha büyük olduğuna göre hız büyüklüğü daha büyüktür diyebiliriz. Bu bölgeye 1, bu bölgeye 2 dediğimizde gençler, o zaman yeşil bölgede yani ikinci bölgede hız daha büyüktür. V2 V1'den daha büyüktür diyebiliriz. Bu sefer de hareketin negatif yönde olduğunu söyleyeceğiz. Yani hızın değerlerinin önüne eksi işareti getireceğiz. Buradaki eksinin anlamı sadece negatif yönde hareket etmesidir. Bunu da unutmayalım. Yoksa hız büyüklüğünü etkileyen bir durum söz konusu değildir. Ve gençler eğimlerin sabit olduğunu görüyoruz. Demek ki hızlarımız da sabittir. Şimdi hız zaman grafiğini çizelim. Hızımız negatif olduğuna göre gençler zaman ekseninin altına çizmemiz gerekiyor. Kırmızı bölge yani V1 ile gösterdiğimiz daha küçük bir değerdi. Dolayısıyla şu şekilde çizelim. Ve hızımızın tabii ki sabit olduğunu görüyoruz. Çünkü eğimimiz sabit. Hızını da gençler eksi V1 şeklinde yazmalıyız. Çünkü sıfırın altında. İkinci bölgede yine eğim sabit, hız sabit. Ancak daha büyük değer almalı. Daha büyük değeri de tabii ki daha aşağı yazacağız gençler. Hızımız ise eksi V2 şeklinde olacaktır. Bu şekilde grafiğimizi oluşturabiliriz. Bir de gençler bu şekilde bir konum zaman grafiğini yorumlayalım. Birinci ve ikinci bölgemiz olsun. Bu açılarımız alfa, bu açımız beta şeklinde olsun. Tabii şu an burada sayı vermediği için hangi açının daha büyük olduğunu bilemeyiz. Ancak burada alfayı daha büyük çizmeye çalıştım. Dolayısıyla biz V1'in V2'den büyük olduğunu bilelim. Bunun şu an bir önemi yok. Peki neyi yorumlayacağız burada? İlk olarak birinci bölgede gençler araç yukarı yönlü sabit bir eğime sahip. O zaman diyeceğiz ki araç pozitif yönde sabit hız hareket yapıyor. Ardından gençler tam şu noktada araç geri dönmüş. Çünkü aşağı yönde sabit bir eğime sahip. O zaman negatif yönde hareket etmeye başlamış diyeceğiz. Ve eğim de yine sabit olduğuna göre tabii ki hızın da sabit olduğunu söyleyeceğiz. Peki bunun hız zaman grafiğini nasıl çizebiliriz? İlk olarak evet birinci bölgede gençler pozitif yönde olduğu için hızımız pozitif, eğim sabit olduğu için hızımız sabit ve hıza da gençler V1 yazalım. İkinci bölgede ise gençler gördüğünüz gibi eğim negatif yöndeydi. O yüzden biz zaman eksenin altında eğim sabit olduğu için tabii ki hızı sabit gösteriyoruz. Ve aracın hızına ise gençler eksi V2 yazıyoruz. Burada gençler bir başka yorumumuz da şu olsun. Araç tam şu noktada yukarı gidiyordu ve aşağı gitmeye başladı. Yani burada yön değiştirdiğini söyleyebiliriz. Ve gençler aracın hızını hesaplarken mesela birinci bölgede tabii ki başlangıç ve son konumunu işaretlerseniz birinci bölgede buradan buraya gelmiş. Ne kadar yer değiştirdiğini buradaki sayılardan buluruz. Ve aradan geçen zamanı da tabii ki buradaki sayıdan göreceğiz. Yer değiştirmenin zamanı oranı bize hızı veriyordu. Bu şekilde hızı hesaplayabiliriz.
İkinci bölgede de yine bakın son konum ve ilk konumu işaretlersiniz. Son konumdan ilk konumu çıkardığınızda yer değiştirmeyi verir. Geçen zamana böldüğünüzde hızı bulmuş olursunuz. Buraya dikkat edelim gençler. Konum zaman grafiğini bazen bize bu şekilde düz bir yatay çizgi verir. Cismin konumu sabitse, bunun anlamı gençler evet hep x konumunda kalıyor. Cismin konumu sabitse gençler grafiğin eğimi var mı? Hayır, eğim yok. Yatay bir yol. Eğimi sıfırdır deriz değil mi? Eğimi sıfır. Peki konum zaman grafiğin eğimi bize hızı veriyordu. Eğim sıfır olduğuna göre hızı da nedir? Sıfırdır. Yani gençler aracın konumu sabit olduğuna göre demek ki araç hareket etmiyor. Hızı sıfır, yani araç durgundur. Bunun hız zaman grafiğini çizerken sıfırda gösterirsiniz gençler. Şimdi gelelim hız zaman grafiklerine gençler. Konum zaman grafiğinin eğimine bakarak biz hızı buluyorduk. Peki hız zaman grafiğine bakarak ne hesaplanabilir? Ona bakalım. Hız zaman grafiği verilen bir hareketlinin yaptığı yer değiştirme grafik ile yatay eksen arasındaki alandan bulunur. Gençler bize artı yönde bir sabit hızlı hareket vermiş. Bunun zaman ekseniyle arasında kalan alanı taradığımızda bu alan hız çarpı zaman bize yer değiştirmeyi verir. V çarpı T eşittir delta X yazabiliriz. Ve alan pozitif olduğu için yer değiştirmenin de pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Eğer araç negatif yönde sabit hızla hareket yapıyorsa yine zaman ekseniyle arasında kalan alanı taradığımızda bu alan bize yer değiştirmeyi verecektir. Burada dikkat edelim, bu sefer yer değiştirme eksi V çarpı T'dir. Yani negatiftir. Yer değiştirme negatif çıkacaktır. Birden fazla farklı hız değerine sahipse gençler bakın iki tane pozitif hız değeri vermiş. O zaman alanı tararız. Bir A1'i buluruz. Burada alanı tararız. A2'yi buluruz. O zaman alanların toplamı bize toplam yer değiştirmeyi verecektir. Burada ise gençler bir pozitif hız değerine bir de negatif hız değerine sahip iki farklı hareket verilmiş. Dolayısıyla ilk olarak alanları hesaplarız. Burada şuna dikkat edelim. A1 alanı pozitif yönde bir yer değiştirme, A2 alanı negatif yönde bir yer değiştirme. Dolayısıyla toplam yer değiştirme bulunurken A1 eksi A2 ile buluruz. Buna da dikkat edelim. Yer değiştirme vektörel olduğuna göre gençler, o yüzden alanın artı ya da eksi olmasına dikkat ediniz. Şimdi de ortalama hız ve ortalama süratten bahsedelim. Geçen senede bahsetmiştik gençler. Gençler hız yer değiştirme bölü zamandı. Dolayısıyla ortalama hız ise toplam yer değiştirme bölü toplam zaman. Sürat ise gençler hızdan farklıydı, hatırlayalım. Sürat birim zamanda alınan yoldu. Dolayısıyla ortalama sürat toplam alınan yol bölü toplam geçen zaman diyebiliriz. Şimdi bunu grafikler üzerinde gösterelim gençler. İlk olarak konum zaman grafiğinde yorumlayalım. Böyle bir grafik verilmiş olsun. Gördüğünüz gibi gençler her iki harekette de aynı yönde hareket söz konusu. Bakın eğim hep yukarı doğru olduğuna göre aynı yönde hareket söz konusu. Bu bir doğrusal hareket ise gençler tabii ki alınan yol yer değiştirmeye eşit olacaktır. Alınan yol yer değiştirmeye ne zaman eşit olur gençler? Bir doğru boyunca hareket yönünü değiştirmediğiniz sürece alınan yol ile yer değiştirme birbirine eşit olur.
Peki böyle bir durumda gençler bakın şurayı 0 kabul edelim. Şurası son değeri x demiş olalım ve toplam geçen zamanı da t demiş olalım. O zaman yer değiştirme de x kadardır, alınan yol da x kadardır diyeceğiz. Ve bunu zamana oranladığımızda bize ortalama hızı ve ortalama sürati verecektir. Her ikisi de aynı değerde çıkacaktır. Aynı yönde hareket söz konusu değilse, mesela gençler önce artı yönde hareket sonra eksi yönde hareket yapmış olsun. O zaman alınan yol yer değiştirme eşit olmaz. Alınan yol yer değiştirmeden daha büyüktür. Alınan yol yer değiştirmeden büyük olduğuna göre ortalama sürat de ortalama hızdan daha büyüktür. Peki nasıl hesaplanır? İlk olarak ortalama sürat ile başlayalım gençler. Ortalama sürat alınan yol bölü geçen zamandı. Geçen zamanı burada t ile gösterdik. Peki başlangıçta 0 konumunda olmuş olsun. İlk olarak gençler x2 konumuna gelmiş, x2 kadar yol aldı. Ardından gençler burada geri dönüyor. Fark etmez, alınan yolda yönün bir önemi yoktur. Peki x2'den nereye geliyor gençler? X1'e geliyor değil mi? Peki aradaki fark nedir? x2 eksi x1. O zaman aldığı yol x2 eksi x1 kadar daha arttı. Dolayısıyla toplam alınan yol bölü zaman bize ortalama sürati verir. Bu şekilde hesaplarız. Ancak ortalama hızı bulurken dikkat edelim. Ortalama hız gençler toplam yer değiştirme bölü geçen zamandı. Yer değiştirme ise gençler cismin son konumu ile ilk konumu arasındaki uzaklıktı. Dolayısıyla son konumumuz dikkat ederseniz en son nerede durdu? X1'de durdu. En başta neredeydi? Sıfırdaydı. O zaman yer değiştirmesi x1 kadardır diyeceğiz. Yani yukarı gitmiş, bunun bir önemi yok gençler. Biz ilk ve son konuma bakarız. Son konum x1 ise toplam yer değiştirme x1 kadardır. Geçen zamanda t, dolayısıyla ortalama hız da bu şekilde hesaplanır. Bir de gençler ortalama sürat ve ortalama hızı hız zaman grafiğinden yorumlayalım. Bize böyle bir grafik verilmiş olsun. Gördüğünüz gibi gençler iki farklı hız değerine sahip ve aynı yönde olduğunu görüyoruz. Her ikisi de pozitif yönde. İlk olarak ne yapılır gençler? Hız zaman grafiğinin altında kalan alandan yer değiştirmeler hesaplanır. Bu alana A1 alanı, burada da bir alanımız var. Buna da A2 alanı dersek gençler, alınan yol da A1 artı A2'dir. Yer değiştirme de A1 artı A2'dir. Çünkü gençler hareket hep aynı yönde olduğu için alınan yol yer değiştirme eşittir. Tabi yolun doğrusal olduğu da soruda bize söylenmeli. Dolayısıyla gençler ortalama sürat ve ortalama hız birbirine eşit çıkacaktır. Yol ve yer değiştirme birbirine eşittir ve alanların toplamına eşittir. A1 artı A2'dir. Ve bunu da zamana böldüğümüzde gençler hem ortalama sürati hem de ortalama hızı bulmuş olacağız. Ancak hareket hep aynı yönde değilse, biri pozitif, biri negatif yönde ise ne olur ona bakalım. İlk olarak gençler hız ile zaman ekseni arasındaki kalan alan taranır. Bu alana biz A1 diyelim. A1 kadar yer değiştirmiş olsun. Ardından yine hız ile zaman ekseni arasında kalan alanı tarayalım. Bu alanı da Eksi A2 şeklinde yazalım. Çünkü negatif yönde bir yer değiştirme yapmış. Dolayısıyla gençler şimdi buraya dikkat. Ortalama sürat bulunurken alınan yolun zamana oranı şeklinde söylemiştik. Alınan yol skalerdir. Dolayısıyla hangi yönde gittiğinin bir önemi yoktur. Buradaki alanlar A1 ve A2 toplanır. Alınan yola A1 artı A2 deriz. Yani burada negatif yönde gitmesinin bir önemi yok. Çünkü sürat de skaler bir nicelik. Dolayısıyla toplam zamana t dersek ortalama süratimiz A1 artı A2 bölü t'dir. Ortalama hız ise gençler, ortalama hız yer değiştirme bölü zamandı. Yer değiştirmede tabii ki yönün önemi var çünkü vektörel. O zaman yer değiştirmemiz A1 eksi A2 kadardır. Evet, negatif yönde hareket ettiği için dikkat ederseniz eksiği yer değiştirmede alıyoruz. Bunu da yine zamana böldüğümüzde bize ortalama hızı verecektir. Doğrusal bir yolda farklı büyüklükteki sabit hızlarla hareket eden bir araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre evet soruları cevaplayalım. İlk olarak A ile başlayalım gençler. 1, 2, 3 numaralı bölgelerdeki hızlar bize sorulmuş. O zaman 1, 2, 3 numaralı bölgelerde eğimlere bakmalıyız. Ya da yer değiştirme bölü zamandan da yapabiliriz. Birinci bölgedeki hıza V1 dersek gençler bakın 0 konumundan 30 konumuna gelmiş. Yani 30 metre yer değiştirmiş. Peki ne kadar sürede? 2 saniyede. 30 bölü 2'den o zaman birinci bölgedeki hız 15 metre bölü saniye. İkinci bölgedeki hıza bakalım gençler. Buna da V2 diyelim. Yine yer değiştirme bölü zamandan yapalım. 30 metreden 50 metreye gelmiş. Demek ki artı yönde 20 metre yer değiştirmiş. 50 eksi 30'dan bunu buluyoruz. Zaman ise gençler dikkat edelim 5 ile 2 saniye arasında bu kadar yol aldı. Dolayısıyla 5 eksi 2'den demek ki 3 saniye geçti. O zaman V2'ye 20 bölü 3 yazarız. Üçüncü bölgeye bakalım gençler. Bu sefer 50'den 30'a geri dönmüş. Hızımıza V3 dersek dikkat edelim gençler. Bu sefer ters yönde 20 metre yol gitmiş. Yani eksi 20 metre yer değiştirmiş. Şöyle de bulabilirsiniz. 30'dan 50'yi çıkartırsanız, yani son konumdan ilk konumu çıkartırsanız eksi 20 metre yer değiştirdi. Geçen zaman ise 5 ile 10 arası 5 saniye olduğuna göre cevabımız eksi 4 metre bölü saniye çıkacaktır. B seçeneğinde 10 saniyede aldığı yol sorulmuş bize gençler. Bakalım ilk 2 saniyede 30 metre gitmiş. Ardından 2 ile 5 arasında 20 daha gitmiş. Yani toplamda 50 metre yol gitti. Şimdi buraya dikkat. 5 ile 10 arasında gençler dikkat ederseniz 50'den 30'a geri döndü. Yani 20 metrede geri gitti. 50 metre ileri gitti, 20 metre geri gitti. O zaman 50 artı 20'den alınan yola 70 metre yazarız. Alınan yolda bildiğiniz üzere yönün bir önemi yoktu. C seçeneğinde 10 saniyede yaptığı yer değiştirme sorulmuş. Gençler yer değiştirme son konum ile ilk konum arasındaki uzaklıktı. En son bulunduğu yere bakalım 30.
Gördüğünüz gibi 10. saniyede 30. metrede. İlk tabii ki sıfırdaydı. O zaman 30 eksi sıfırdan cevabımız 30 metre olacaktır. Demek ki yer değiştirmesi 30 metre. Veya şöyle de yapabilirsiniz. 50 metre ileri gitmişti, 20 metre geri gitti. Demek ki 30 metre yer değiştirdi diyebiliriz. D seçeneğinde ortalama sürat sorulmuş. Ortalama sürat gençler alınan yol bölü geçen zamandı. Dolayısıyla alınan yolu B seçeneğinde 70 bulduk. O zaman 70'in geçen zaman 10 saniye olduğuna göre 70 bölü 10'dan cevabımız 7 metre bölü saniye çıkar. E seçeneğinde ortalama hız sorulmuş. Ortalama hız yer değiştirme bölü zamandı. Yer değiştirmeyi gençler C seçeneğinde 30 metre bulduk. Geçen zaman 10 saniye olduğuna göre o zaman ortalama hız ise 3 metre bölü saniye çıkacaktır. Doğrusal bir yolda hareket eden araca ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre soruları cevaplayalım gençler. İlk olarak konum zaman grafiği sorulmuş bize. O zaman yer değiştirmeyi hesaplayalım. Hız zaman grafiğinin altında kalan alanları bulalım gençler. Bakın şu alanları taradık. Bu alanımız gençler gördüğünüz gibi bir dikdörtgen. Kenar uzunlukları 40'a 2 olduğuna göre 40 çarpı 2'den 80 metre gelecektir. Burada ise gençler yine bir dikdörtgenimiz var. Bakın şu mesafenin 3 olduğuna dikkat edelim. 5 ile 2 arası 3. Burası da eksi 20. Eksi 20 çarpı 3'ten bu alan eksi 60 çıkacaktır. Şimdi konum zaman grafiğimizi çizelim. 2 saniye sonunda gençler yer değiştirmesinin 80 metre olduğunu bulduk. O zaman 2 saniyede 80'e gelecek. Hız sabit olduğuna göre gençler tabii ki konum zaman grafiğinin eğimi de sabit olacaktır. Şu şekilde sabit eğimli bir çizgimiz oldu. Ardından gençler 2 ile 5 arasında bu 3 saniyede eksi 60 metre yer değiştirdi. Demek ki gençler 60 metre geri gidiyor. 80'den 60 çıkarırsak 20 kalacaktır. Grafiğimize gençler evet 60 metre geri gelirsek 20'ye geldik. B seçeneğinde bize ortalama hız sorulmuş gençler. Ortalama hız yer değiştirme bölü zamandı. Hız zaman grafiğinin alanlarını topladığımızda gençler bakın 80 eksi 60'tan yer değiştirmemiz 80 eksi 60'tan 20 metre çıkacaktır. Ortalama hız yer değiştirme bölü zaman olduğuna göre yer değiştirme 20 metre, geçen zaman 5 saniye, 20 bölü 5'ten cevabımız 4 metre bölü saniye çıkacaktır. C seçeneğinde ortalama sürat sorulmuş. Ortalama sürat alınan yol bölü geçen zamandı. Alınan yolda dikkat edelim gençler. 80 metre ileri gitti, 60 metre geri gitti. Sonuçta toplam alınan yol 80 artı 60 ile bulunur ve alınan yolda 140 metre diyoruz. Yani burada çıkarma işlemi yapmıyoruz. Buna dikkat edelim. Çünkü yol skaler bir niceliktir, yönden bağımsızdır. O zaman ortalama sürati bulunurken gençler alınan yol bölü geçen zaman olduğuna göre alınan yol 140, geçen zaman 5. Dolayısıyla 140 bölü 5'ten cevabımız 28 metre bölü saniye çıkacaktır. Doğrusal bir yolda sabit büyüklükteki hızlarla hareket eden K ve L araçlarının başlangıçtaki konumları şekildeki gibidir. K ve L araçları T süre sonra M noktasında karşılaştıklarına göre araçların konum zaman grafikleri aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Gençler K aracı sıfırdan gördüğünüz gibi M'ye giderken artı yönde 2x yer değiştiriyor. Artı 2x diyelim. L ise 3x'ten 2x'e geliyor. Yani eksi yönde x kadar yer değiştiriyor. Ve son durumda K ve L aynı konumda olması gerekir. A seçeneğine baktığımızda gençler K evet artı 2x gitmiş gördüğünüz gibi, L eksi x gitmiş ancak konumlarının farklı olduğunu görüyoruz. Tabii ki M'de buluştuklarına göre gençler aynı konumda olmaları gerekirdi. O yüzden A seçeneği yanlış. B'ye baktığımızda K 3x, L eksi 2x gitmiş. Bu yüzden yanlış. C'ye baktığımızda K eksi x, L artı 2x gitmiş. Yanlış. D'ye baktığımızda K artı 2x, L eksi x gitmiş. Evet. Ve gençler dikkat ederseniz K ve L 2x konumunda yani M'de buluşmuşlar. Gördüğünüz gibi T süre sonra aynı konumda yer alıyorlar. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. Doğrusal yolda hareket eden KL araçlarının konum zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Bu grafikten elde edilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A, K ve L araçları zıt yönde hareket etmiştir. Bu doğrudur gençler çünkü K'nın eğimine baktığımızda yukarı doğru yani K pozitif yönde bir hareket yapıyor. L ise L'nin eğimi aşağı doğru olduğuna göre negatif eğime sahip yani negatif yönde hareket yapmaktadır. B, K aracının hareket süresi L aracının hareket süresinden kısadır. Gençler dikkat ederseniz L başlangıçtan itibaren sürekli hareket halinde. Ancak K dikkat ederseniz başlangıçta konum zaman grafiğinde ve son kısmında şurada eğim yok. Eğim yoksa hep aynı konumdaysa demek ki araç hareketsizdir. O zaman K'nın hareket ettiği süre sadece şu arası olduğu için demek ki hareket süresi daha kısa diyebiliriz. C, T1 anında iki araç yan yanadır. T1 anına baktığımızda her ikisi X konumunda, dolayısıyla doğrudur. D, T2 anında K aracı durmaktadır. Evet gençler, T2 anında gördüğünüz gibi K'nın konum grafiğine baktığımızda herhangi bir eğim yok. Eğim 0 ise araç durmaktadır. Zaten hep aynı konumdaysa araç duruyor deriz. E, T1 anında araçların ikisinin de süratleri eşittir. Bu ifade yanlıştır gençler. T1 anına baktığımızda evet L'nin hareketli, K'nin hareketli olduğunu görüyoruz. Ve K'nin eğiminin daha dik olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla K'nin sürati daha büyük olmalı. Hatta gençler K'nin hareket süresi kısa ve yer değiştirmesi gördüğünüz gibi 0'dan 2x'e gelmiş 2x. L'nin ise yer değiştirmesi hem 2x'ten daha az gördüğünüz gibi 0'a gelmemiş hem de hareket süresi uzun. Demek ki L'nin sürati küçüktür. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Evet gençler, dersimiz burada bitti. Şimdi gelelim ödevimize. Hız Yayınları 10. Sınıf Fizik Soru Bankası'ndan sayfa 8 ile 15 arasındaki soruları çözebilirsiniz. Eğer takıldığınız sorular olursa gençler, bu kitaptaki test sorularının tamamını Jet Fizik YouTube kanalında sizler için ben çözmüş olacağım. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.